Selamlar, ben Chyro. Cry of Fear'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşımda gördüğünüz Somnus ve ben de Chyro.
大きな愛でもてなして、大きな愛でもてなして、大きな愛でもてなして、大きな愛でもてなして。
Şu ana kadar gelebildiğimiz yer o kadar iyi değil. Mermilerimiz az, canımız az. Morfin bulduk. Devam, yardırıyoruz hadi.
O patlar matlar, dikkat et.
<laughs> Vursam bir şey çıkar mı acaba?
Eğil. Aa, orada pompalı var. Gördüm onu.
Nerede?
Gördüm onu.
Nerede?
Şurada. Aldım. Şimdi hemen değiştireyim şunu. Sen, o. Ay. Altı aldı. Bak. Daha Fraps çalışmayı durdurdu.
Aa, Anıl.
Bir dakika.
Oyun çalışmayı mı durdurdu?
Oyun çalışmayı mı durdurdu? Yo.
Ne çalışmayı durdurdu?
Oyun değil, Fraps.
Ha.
Kayıt şeyi. Neyse. Bu kadar.
Anıl, sana bir şey göstereceğim. Hazır mısın?
Ses ne?
<laughs> Bilmiyorum.
Ha.
Kurtaracağım seni. Hayır. Hayır. <laughs> Geto'dan çıkmak bir işe yaramıyor.
Şerefsiz. Videolardan izleyip.
Yok, cidden bilmiyordum hani.
Niye o zaman önden yoldun beni?
<laughs> Bilmiyorum.
Şerefsiz. Kimi yiyorsun sen?
Çaktırma.
Şuraya bak ya.
Seni her zaman önden bir yem olarak kullanacağım.
Allah'tan pompalım vardı. İki tanesini iner inmez indirdim. Ha, gene aynı yere geldim.
Efsane ya.
Şuraya bak ya. 10 tane be, kaç tane sayamadım.
Selam. Saymayı bende bırakmış olabilirim o ara. Dur bir dakika ya.
Şuradan.
Şurayı da dağıtsak. Ha, sağlam burası. Buradan atlayacağız. Gel. Merdivene gel, bekliyorum. Elinde job mu var?
Ay, pompalı var.
Eline bir job alır mısın?
Niye?
Bir job al.
Sen yanıma gel, bir çıkayım üstünden senin. Çekil.
Bilmiyor musun oradan nasıl geçeceğini?
Nerede?
Gel beni izle.
Ha, niye yürümüyorum, niye koşmuyorum? Sanırım canım az o yüzden.
That's it. Eline şimdi şeyi geçir. Job'u geçir.
Niye?
Işıktayken ne gibi gözüktüğünü merak ettim sende.
Bu.
Benim bazı tahminlerim var da. Yok. Hayır. Kendin baktığında.
Ha. Ya belli zaten canım.
Hayır. Anıl.
Ben gene düştüm.
Somnus. Hayır falan.
Bildiğin önden yoldun beni. Somnus hayır falan değil yani.
<laughs>
Ha gel. Burada şey var. Sen burayı nasıl görmedin ya? Job.
Yok, denedim orayı.
Yani sağlam.
Tak tuk diye ses çıkıyor zaten. Şuradan duvara vursam.
Fuck. Koşup atlayacaksın yine.
Orayı nasıl koşuyoruz?
Shift.
Ha, shift'ten koşuyor. Oradan değil. Hı.
Ve yoruluyor işte.
Staminam mı bitti küçük asker? Polis.
Diye bir şey varmış. Dur ilk önce ben hop. Bak. Sen de ne? Ha, sanırım
<gasps> Bu bölümün sonuna geliyoruz falan.
bayağı harcayacağız o zaman.
<laughs> Ha?
Bayağı.
Evet. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben de fire açık olsaydı keşke. Fire.
Fire on you. <laughs>
F.
Ya.
Ne arkadaş? Bu ne?
Başka bir yerden bir geçiş olabileceğine inanmaktayım hala. Ben hala kanalizasyon diyorum.
Oradan zaten geldik ya. Başka bir yer olamaz.
Dikkatli bak falan.
Ay Allah'ım ya. Tavana çarpıyoruz bir de şimdi şeyi.
Buralarda ne var?
Zıplayamadım gene değil mi? Ha yok. Ay. Allah.
Ulan. <laughs> İşte selam. Dur bakayım. Kafana bineceğim.
Biraz zıpla.
Köşe yapış. Duvara. Heh. Lan!
Bravo.
Sonunda merdivenlerden çıkabildik. Yani ben çıktım en azından. Anıl'ı bekliyorum hala. Somnus'u bekliyorum.
Ben öğrettim sana onu.
Hala Somnus'u beklemekteyim. Nonoş, Matoş mu yazıyor orada? Drak. Drang. Come on.
Duyayım ya yeter.
Come on. Ucuna kadar gel. Koşmana gerek yok zaten.
Koşmuyorum ki zaten. Ha çıktım oh be.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Sen korkmuyorsun artık yeter.
<laughs>
En korkuncu o merdivenlerdi.
Bu merdivenlerden çektiğim kadar kimseden çekmedim falan.
Oha odun aldım.
Ben hala yüklemeyi bekliyorum. Lag olmazsa sevineceğim. Aha 76 ping. Aman tanrım.
Ama birazdan çıkar ya.
Şomaz mısın lan sen? Geliyor musun?
Dur etrafa bakın abi. Bir sürü şarjör var. Buldun değil mi şarjörleri?
Yok. Tahta buldum. Şşş. Bıçak mı? Bir şey yok. Şey yok.
Şırınga abi onlar. Ne bıçağı? Polis bıçak taşır mı? Hadi gidiyoruz. Anca Türk polisinin sivilleri taşır. O ne?
Oh fuck.
Kalamar mı o? Ne lan o? Şey neydi?
Ben suya mı düştüm?
Hayır.
Tamam. Slender orada. Slender karşıda.
Yani neydi? Karides. O slender değil abi. Aa geliyor. Öldü mü?
Hmm.
Adamlar bir de esnek Allah.
O siktir.
Bu ne abi? Korkuttu baya.
Bilmiyorum da Allah.
Yine geliyor. Sık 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 sık. Çabuk sık.
Sıkamıyorum. Şarjörüm yok. Öldün mü?
Hayır.
Quick stop.
Abi merhaba. Sen ölmelisin.
Evet bu biraz
Ölmelisin ama çekil arkamdan.
arkadan bir tane daha geliyor.
Bura.
Arkadan bir tane... Ben öldüm mü? Hayır ölmedim.
Hayır.
Ölmedim.
Açık alana çekelim şimdi.
Kabullendim biliyor musun? Öldüğümü falan bir an. Sopayla öldüreceğim seni sürtük.
Ama arka ne ki?
Sen daha önce hiç sopa dayağı yedin mi? Çık bakayım. Çık bakayım, sen daha önce hiç sopa dayağı yedin mi?
Bura.
<laughs> Sopa dayağı yedim ben.
Oh. Bana da vurdu.
Hulk smash yaptım lan sana. Sen bence ona yakın dalmamalısın.
Nasıl öldüreceğim bunu abi?
<laughs>
Bak. Bunlar da mermi yok. Ha bunlar var.
Tek mermiye gitti. Kalp masajı. Kalp masajı.
Artistlik yaparsan alırsın cevabını. Ama oradan değil işte.
Sopamla. Sopamla ben.
Karidesleri öldüreceğiz bu. Aa, sen ölmelisin. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bebek mi bu? Oh, nasıl vuruyor? Oh, oh.
4 can mı?
Vallahi 4.
Ben kendime şunu bir yapayım mı?
Tamam. Fulluyormuş.
Hı hı hı. Aa,
Biraz sen de sıksan mermim varsa.
yok ki. Dur bakayım hangisinde var?
O.
Yok. Bir mermim var.
Ve öldü. Ha sniper.
Öldükten sonra mı sıkarım ya?
Yok.
Sniper sen mi aldın? Yok ben.
Sen al. Sıksana şunu da sniper'la bakayım ne kadar götürüyor.
Dur bakayım.
Ya siz sıktınız. Oh. Tamam abi pardon.
Dur dur. Dur dur. Arkadan bir şey geliyor. Anıl.
Ha geliyor. Gördüm gördüm. Öldü. Tek mermide ölüyor.
Senden mi o ses çıkıyor?
Vuramadı. Tamam o da öldü.
Ya senden mi çıkıyor ses?
Hehehehe falan. Böyle garip bir ses çıkıyor da.
Değil mi? Öyle. Evet, mermim bitti.
Allah ömrümü yedirdim böyle. Neydi bu? Kırgız.
Mermim bitti. Ha, Slender geliyor.
Nerede?
Oradan yürüyordu. Aa. Nasıl yapacağız? Mermim var.
Var. Tanımam ben Slender, Blender, Blend.
Slender'ı gördün değil mi? Ben Slender'ı hallederim.
Sağındakine dikkat et.
Ne oluyor lan? Teker teker geliyor. Çık.
Sen arkamda durma sakın.
Tamam.
İyi ki durmadım sen. Ben dümdüz koşuyorum. Ya da çekilsen ben önden koşayım.
Ben yardırdım.
Öyle. Hiç mermi yok senin.
Hayır. 4 tane silah var. 4'ünde de mermi yok. Hatta bir sniper da.
Benim bir mermim kaldı. Ne yapacağız? Bunu da harcadım bitecek. Gel bundan sonra. Al, al. Dayak yiye yiye gideceğiz.
YOLO. Fuck YOLO. Fuck YOLO. Şşş.
Ölürsen kurtaramam seni biliyorsun değil mi orada?
Öldüm zaten.
O zaman görüşürüz. Dur.
Bak bakayım etrafı, orada mermi falan varsa.
Topluyorum işte.
Niye böyle inip inip kalkıyor bu? Dırın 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 dırın. Acı yok, acı yok.
Aa, vuruyor. Çabuk.
Acı yok.
Ben de öleceğim. Öldüm.
Hı.
Ah, buraya kadarmış demek. Kaderimiz karideslere ölmekmiş.
Bekle. Nerede başlatacak?
Ay karidesler.
Lanet olası karidesler.
Oyun sanırım benim hata verecek. Evet.
Evet, senin oyunun hata verdiği için.
İp hata.
Bugünlük bırakıyor muyuz?
Bırakalım ya. Baydı.
Okey o zaman. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biraz klişe mi oldu? <laughs> Tamam o zaman.
Aynen öyle.
Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bye.